Merhabalar efendim. Bugün Şile'de harika bir antikacıda soluğu aldık. Muhteşem bir yer arkadaşlar. Ne zaman bir antikacı görsem hep kalbime yani geçmiş atalar ve yaşanmışlıklar gelir. Şimdi buraya baktığımızda Nur Hocam'la dedik ki acaba kaç bin kişinin hayat öyküsü var burada? Neler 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 var. Bakın şu anda. <laughs>
Kendimi göstermeden ama. <laughs>
Evet, olmaz. Şimdi atalarımız, benim hemen aklıma büyük anneannem geliyor. O kadar çok eskileri, yani eskileri dediğim o kadar çok kıymetli şeyleri vardı ki hocam. Onların o zaman değerlerini bilmeyip belki de heba ettik. Şu an bunların hepsi güncelleniyor Nur Hocam. Şimdi arka tarafta şöyle
Ay, çok hepsi birbirinden güzel, harika.
kesinlikle şu arka tarafa da bakalım.
Şu gerçek, onları gösterelim.
Ay evet, şu sincapın öyküsü az önce bize gelincik pardon.
Gelincik, gelincik.
O kadar zarar vermiş ki ailelere dadanmış ve birçok hayvana, insana zarar vermiş. Buranın sahibinin dedesinin dedesi ahdetmiş.
Ah, <laughs>
Demiş ki onu öldüreceğim ve saklayacağım. Gerçekmiş o arkadaşlar, dondurulmuş. Şimdi şurada tavus kuşunu da gösterelim Nur Hocam. Bakın bu tavus kuşu gerçek arkadaşlar. Bizim annemlerin yukarıda böyle uzak bir köy vardı Nur Hoca. Gerçek tavus kuşlarını ben oradan bilirim. Bu dondurulmuş canlı, yani bizzat gerçek tavus kuşu, muhteşem. Rabbimin büyüklüğünü bir daha görüyoruz. Şunlar da benim hocam konağın.
timsahlar gerçek canlar.
Evet, bu timsahlar yine aynı şekilde gerçek. Şu da benim arkadaşlar konağın <laughs> sandalyeleri ve masaları. <laughs> Artık biraz deforme olunca buraya <laughs> getirdik.
Şu balıklar gerçek canlar. Bu arada dondurulmuş.
Evet, hepsi gerçek buradaki hayvanlar dondurulmuş, ölmüş hayvanlar dondurulmuş ve olduğu gibi saklanmış. Şimdi evet, burayı işleten arkadaşımıza şöyle bir bakalım. Burayı nasıl acaba, hangi hikayelerle açmış merak ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Sizleri gördüm. Çok daha iyi oldu.
<laughs> Şimdi buranın hikayesini biraz aslında sizden dinleyelim mi? Yani bir antikacı dükkanı açmak nereden aklınıza geldi?
Esasında burası eşimin hayali. Eşim benim senelerdir biriktirir.
Hı hı.
Çocukluğundan beri biriktirmiş. Benim de hep anneanne babaanne evlerinde eskiden bilirsiniz 72'liyim ben.
Hmm. Hı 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 hı.
Büfelerimiz vardı.
Evet, evet.
O büfelerde de işte çok fazla böyle ellenmeye kıyılamayan kahve fincanları, karaflar.
Hı hı. Evet, evet. Misafir için sakladıklarımız değil mi hocam?
Evet, bizlerin şerbetlik dediği, başkalarının likörlük dediği diyelim,
Hı hı.
Evet artık.
Hı hı.
ürünler vardı. Ben onları saatlerce, eskiden elimizde telefonlar mı vardı? İzlerdim, hayaller kurardım.
Hı hı.
Sonra büyüklerimi yavaş yavaş yitirmeye başlayınca büyüklerim benim değer kıymet bildiğimi fark ettiler sanırım.
Hı hı.
Onlar hep bana geldi.
Hı hı. Ay ne güzel.
Hep benim oldu.
Hak ediş, hak ediş.
<laughs> Ne kadar güzel olmuş.
Sağ olsun kimse de sıkıntı yaratmadı. Böyle bir sıkıntımız olmadı. Eşimin de babası tesbih koleksiyonları vardı.
Hı hı. Hı hı.
Eşim Türklükle ilgili her şeyi çok önemser ve benimser.
Hı hı.
Tarihle ilgili olan Osmanlı kuşağının kamalarıydı, kılıçlarıydı, ne geliyor aklınıza?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bakraçları, bakırları.
Hı hı.
Onları toplamaya başladı. Değil, apartmanın sahibinin ama o da torundan toruna, aileden aileye geçen, satmayı düşünmüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Fakat benim eşimin dedeleri bu dükkanda manifaturacılık yapmışlar.
Çok güzel. Hı hı. Hı hı.
Sonra burası benim beyaz eşya dükkanı oldu. Sonra burası kayınpederimle birlikte ikinci el eşya dükkanı oldu. Sonra kayınpederim 4 sene önce vefat etti. Eşim asla gözden çıkaramadı, kıyamadı.
Rahmet olsun. Hı hı.
Çocukluğum geçti dükkanda dedi.
Hı hı.
Ben de bir şeyler yapmak istiyordum. Ben onun hayaline el verdim. Çünkü bu biraz ikinci iş olmalı, hobi
Peki böyle bu
Hı hı.
olmalı.
ikinci el eşyalarda gerçekten çok beni etkiledi dediğiniz bir hikayesi olan bir eşya var mı burada?
Evet. Hem üzüldüğüm, günlerce başımın ağrıdığı, yeni nesillere çok güzel ürünler bırakan anneanneler, babaanneler, fotoğraf albümleri. O doğunca
Hmm.
Hı hı.
bir adadaki bir hikayeyi hiç unutamam. Çok ağlayarak ayrıldım oradan. Torun için güneşim geldi diye yazmış babaanne fotoğrafın arkasında.
Ay,
Hı hı.
Baktığımda fotoğrafla yurt dışından gelen kardeşimiz birebir aynı, yüz hiç değişmemiş. Fakat babaanneye pek hoş duygular beslemiyordu. Her şey ona kaldı. Orada kalan ürünlerin de hiç farkında değildi kendisi. Önemsemiyor, çıkaracak gözden.
Hı hı.
Oradaki o metiyeyle yetiştirilen çocuğun aslında aynı metiyeye denk gelmediğini görünce çok üzüldüm.
değil mi? Ah,
Evet, evet.
Allah öyle nesillerde biraz sınıyor bizi.
Farkındalık nasip etsin.
Kıymet bilmeyi nasip
Farkındalık
Farkındalık nasip
etsin.
nasip etsin.
etsin.
Evet. Evet.
Evet, öyle söylüyorum.
Ama bir günde elinde bir fotoğrafla geziyor bir küçük bir kız diyelim.
Farkında olmadığı için. Hı hı.
14-15 yaşlarında Bomonti Antikacılar Pazarındayım.
Hı hı.
Dedim ki sen ne için ağlıyorsun? Elinde bir siyah beyaz bir şey. Benim dedi bunu satmaya ihtiyacım var.
Ama satmak istemiyorum.
Canım benim.
Kim dedim o? Babaannemin dedi annesiymiş. Tanımıyor oysa ki. Ama o kadar güzel bir yüreği vardı ki.
Hı hı.
Tabii kıyamazsınız. Farklı bir yaklaşımda bulundu oradaki, Allah razı olsun esnaf arkadaşlar da.
Hı hı.
O evladım da resmiyle birlikte hem gönlü huzurla
Çok güzel.
Aa, çok güzel.
doldu hem
Ne
Çok güzel.
ihtiyacı
kadar naif.
Çok teşekkür
karşılandı.
Çok teşekkür
ederiz.
Ne demek?
ederiz.
Gerçekten yüreğinize
Ben çok teşekkür
Harikaydı sizi.
sağlık.
ederim.
Böylesi ata mirasına, atalarımızdan gelen her kim olursa olsun bunların hepsi ata
Evet.
Evet.
yadigarı ve ata mirası sahip çıktığınız için gerçekten teşekkür ediyorum. Çünkü bu konuya çok önem gösteriyoruz biz.
Çok sağ olun.
Çok kıymetli. Biz bir eğitimler veren, bu konunun eğitimlerini ve farkındalığını oluşturmaya çalışan Nur Hocam ve ben.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Hakikaten çok mutlu olduk. Sizi tanımaktan da çok mutlu olduk.
Sizin gibi naif bir hanımla tanışmak da bizi çok mutlu etti.
Çok teşekkür ederim ama ben sizin yayın grubunuzda yer alan arkadaşlardan çok küçükçe bir şey rica
Çok teşekkür ederiz.
Tabii.
ediyorum. Kendileri için çok bir şey ifade etmeyebilir ama eskidir o.
Evet.
Eskinin ifade ettiği insanlara ulaşmasını sağlasınlar.
Ah, çok güzel.
Atmasınlar lütfen.
Evet, çok güzel
Evet.
Kırmasınlar lütfen.
söylediniz. Doğru.
Biz çünkü onları seviyoruz ve sevenlerle buluşturuyoruz.
Evet.
Bizleri
Çok güzel.
Teşekkür
Çok teşekkür ederiz
değerlendirsinler.
ederiz.
Ben
valla.
Hı
Tebrik
teşekkür ederim.
hı.
Çok sağ olun.
ederiz sizi. Evet. Acaba bu yolculuk bizi nereye götürecek? Bir değişik hayat öyküsünde daha buluşmak üzere.
Evet.
Rabbime emanet olun. Seviyoruz sizleri. Görüşmek üzere.